Selamun aleyküm canlarım. Evet, çok şık, zarif, güzel bir örnek. Yalnız ters tutuyorum. Evet, böyle. Hanımlar çok güzel ama ya. Ben bayıldım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Yani muhakkak kesinlikle yapın efendim. Kesinlikle yapın. Çeyizine bayıldım. Ben de kızıma hemen yapacağım. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Evet. Hanımlar ben şimdi şurada küçük bir, zaten bu kolay. Şurada küçük bir bakın bir tığ battısı yaptım size. Şimdi bunu göstereyim. Hanımlar bunun tığ battısını yaparken sizden ricam lütfen çok uzun batmayın. Yani nasıl diyeyim ben size. İki tığ battısı yapın ama bu arada dişlerimde kopartıyorum çatır çutur ipleri. İki tığ battısıyla yapın hanımlar ama iki tığ battısı yaparken canlarım çok ileri olmasın, kötü olur yani, anladınız mı? Böyle güzel sık düşmez. Bunun sık düşmesi gerekli. Çok da sık düşerse ne yapar? Marullanır. Evet, iki tığ battısı başladık. Hemen ilk tığ battımıza girdim hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Evet, kalemim nerede? Yere düşmüş. Hanımlar ben dediğim gibi hiç hazırlık yapmıyorum. Direkt pat diye reels çektikten sonra çekiyorum. Yoksa çok önem vermiyorum yani. Eğer önem verirsem maalesef bu işi yapamam. Çekemem çünkü çok bunalıyorum YouTube'da video çekerken. Oğlum oğlum halıyı kıpırdatıyorsun ve kamera yerinden oynuyor. Kalemimizi geçirdik. Bakın kalemimi geçirdim ya tatlım. Şimdi hemen buradaki bu geçirdiğim göbeğin içine girdim. Bak bu göbeğin içine girmek önemli çünkü ilmeklerimiz kaçar. Çıkardım. Bir zincir çektim. Yandaki tığ battısına girdim. Bak kapadım. Bir zincir çektim. Kalemime geçirdim. Yine bakın şu göbeği göstereyim size. Bu tığ battısının içinden girmiyorsunuz ha. Göbeğin içinden gir. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Anladınız değil mi hanımlar? Bak tığ battısından girmiyoruz. Bir zincir çek. Tığ battısından buradan değil, bu girdiğimiz ilmeğin arasından girdim, kapadım. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek canım. Kalemini geçir. Göbekten gir. Bir zincir çek, hemen yandakine gir. Bir zincir çek, kalemine geçir. Oğlum bana şu sepetin içinden makası verir misin? Bir zincir çek. Yandaki ilmeğin içine gir, kapat. Bir zincir çek, kalemine geçir.
İlmeğinin içinden gir.
Evet, şunu alayım mı anne?
Al. Yandaki tığ battısına gir. Bakın. Bir tane zincir çek. Odaklanma sorunu var. Bir tane zincir çek. Kalemine geçir tatlım. Göbeğin içinden gir. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir tane girdik. Kapadık. Bir tane zincir çek. Kalemine geçir. Göbeğin içinden gir. Sabitle, bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek, kalemine geçir. Göbeğin içinden gir, kapat. Bir zincir çektin zaten, otomatikmen çekiyorsun kapattıktan sonra. Sonra bir zincir çek, kalemine geçir. Göbekten gir. Bir zincir çek, yandaki tığ battısına direkt geçiş yap. Bir zincir çek. Kalemine geçir. Göbekten giriş yap. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir daha çek, kalemine geçir. Göbeğimizden gir. Göbekleri sıkı kapatmayın hanımlar. Girmeniz kolay olsun. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek, kalemine geçir. Göbekten gir. Bir zincir çek, yandaki tığ battısına gir, kapat. Bir zincir çek. Kalemine geçir. Göbekten gir. Kapat. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek, kaleme geçir. Şimdi bu kadar yeterli. Ben şurada bir sabitleme yapayım hanımlar. Evet, sabitleme yaptım. Şimdi hanımlar ne yapıyoruz? Kalemimizden çıkarttık. Bakın tığ battımız çok sık olmayacak, çok da seyrek olmayacak. Hemen al bunu canım. İkinci sıramızı gidiyoruz. İkinci sıramızı. Al bunu, ilmeğini tut böyle güzel düz de ilmekler sana doğru dönük olsun. Sana doğru dönük dönder. İlmeğinin içinden gir. Bir iki zincir çek. Yandaki ilmeğine gir. Ama bak hayatım, ilmekleri güzel düzle. Yandaki ilmeğin içinden gir. İki zincir çek. İlmeğini düzle, al, kapat. Bak uzatıyoruz. İki zincir çek. İlmeğinin içine gir, kapat, düzle. İki zincir çek. İlmeğini dönder.
Güzel düzle. 2 zincir çek, ilmeğini düzle, kapat. 2 zincir çek, ilmeği düzle, kapat. 2 zincir çek, ilmeği düzle, kapat. 2 zincir çek, ilmeği düzle, kapat. Hanımlar anlayın artık. 2 zincir çek. Çünkü ilmekler hemen dönüyor. Dönerse de kötü olur. 2 zincir çektim yine. Kapadım. 2 zincir çektim yine, ilmeğimi döndürdüm, kapadım. 2 zincir çektim yine. İlmeğimi döndürdüm, kapadım. 2 zincir çektim. İlmeğimi döndürdüm. Bakın ilmeği ters aldım burada. Düz alın, düz aldım, kapadım. Evet. Şimdi hanımlar bu ikinci sıramızda değil mi? Bu ikinci sıramız. Şimdi gelelim üçüncü sıraya, sıramıza. Üçüncü sıramızda ne yapıyoruz hanımlar? Hemen al canım bunu buraya. Bu ilk iki zincirinden gir. İlk iki zincirin arasından gir. Girdin. Güzelce sıkı bir zincirleriniz çok önemli hanımlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektin ya. Al pulunu, ama buna şey söylüyorlar herhalde. Damla pul. Ben çok fazla pullu bir şeyler yapmadığım için bilmiyorum. Damla pul diyorlar. Al bunu bak. Bak şurada boncuğu, şimdi pulu alışmayı dikkat et. Aldım kapadım ya bak. Tığ burada, ip burada değil mi? Bunun arasından bunu gönder bu tarafa. Hop al. Gönder bu tarafa. Aha da gönderemiyorum. Aha gönderdim. Ha. 1 2 3 4. 4 zincir çek. Canımın içi. Burası biraz karışık görünebilir. Hiç canını sıkma. Ütülendi mi düzeliyor. Arada bir tane iki zincirli yaptın ya, onu bırak. Onun yanına gir. Bak. 1, 2, 3, 4. Al bir tane bulunu. Eskiden pula cumpul derlerdi. Kapat. Bak kapadın ya, aldın kapadın ya, bunu buradan bu tarafa parmağından al gönder. Pulun güzel dursun. Zincirde 1, 4. Yine bir tane atla, öte yana bas. Aralarda bir tane bırakıyoruz. Zincirlerimizi güzel çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Zincir çektim. 4 zincir çektim.
Pulumu aldım. Damla pul diyorlar hanımlar buna. Aldım pulumu. Bak buradan bu tarafa tığımla ipimin arasından gönderdim. 1, 2, 3, 4. Ne yaptım? Bir tane atladım. Ara. Farz edin ki bir tane tığ battısı atlıyorsunuz. Kapadım. Bak. Hele bu ütülendi mi bir güzel oluyor. Gerçi ütülenmiş hali var. Tekrar bir tane daha göstereceğim. 1, 2, 3, 4. 4 tane alıyorsun. 4 tane zincir çekiyorsun. Bunu yakından göstereyim. Bir tane pul alıyorsun canımın içi. Pulu al. Tığından geçir. Kapat. Aradan gönder bunu tığından ipinin. Kapat. 1, 2, 3, 4. Evet. Girdik, kapadık hanımlar. Bu kadar yanına batmışım bak. Hemen öbür tarafa batıyoruz. Arada bir tığ battısı bırakıyormuş gibi yapın hanımlar. Şimdi size bir şey söyleyeyim ben. Şimdi bunu ütülerken şöyle elinizle düzleyin. İlk bir tersten ütü yapın bunu hanımlar. Tersten ütü yapın. Bunun böyle, bu böyle hanımlar gözüküyor. Bakın ütüyü tersten yapın. Pulları da dediğim gibi yöntemle alın şeyinize. Tığla ipin arasından gönderin. Evet, ne oluyor? Ütülendiğinde çok güzel bir inci gibi bir oya oluyor arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kız bayıldım vallahi. Evet hanımlar, bu kadar yeterli. Bilmediğiniz yerlerde de başa sarıp izleyebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.